Herkese selam. Sizinle birlikte sıfırdan Binance Global Mobil Kayıt Olma Rehberini inceleyeceğiz. Login yazan kısımdan giriş yapıyoruz. Create a Binance yazan kısımdan ise yeni bir Binance hesabı oluşturacağız. Hızlıca mailimizi yazıp Next diyoruz. Sonrasında mailimize bir onay kodu gelecek. Onay kodunu da girip tekrar Next diyoruz. Burada herkesin kolay kolay bulamayacağı bir şifre oluşturmanız çok önemli. Sonuçta bütün yatırımımız burada olacak. Tekrar Next dedikten sonra bazı kişisel bilgiler girmemiz gerekecek. Kişisel bilgilerimizi de tamamlayıp cüzdanımızı oluşturmuş olacağız. Sadece size örnek olsun diye gösteriyorum bu kısmı. Bu kısımdan sonra ben zaten var olan aktif cüzdanıma geçiş yapacağım. Ama siz bu işlemleri tamamladıktan sonra cüzdanınızı zaten oluşturmuş olacaksınız. Kişisel bilgilerimizi giriyoruz. Doğum tarihinizi, adınızı, soyadınızı ve kimlik numaranızı girdikten sonra devam edeceğiz. Hızlıca para yatırma, çekme ve transfer bölümüne geçelim. Sağ altta wallet kısmına tıklayıp transfer diyeceğiz. Binance Global cüzdanlarımız arasındaki varlıklarımızın transferini yapıyoruz bu kısımda. From denilen kısım bulunan cüzdan, to ise gönderimini yapmak istediğimiz cüzdan demek oluyor. Diyelim ki burada para var. USD yani kaldıraç tarafına para gönderebilirim. Bunun için USD Me kısmını seçiyorum ya da spot'a para yollamak istiyorum. O zaman zaten şu an göründüğü gibi kalması gerekiyor. Diyelim ki Binance TR hesabıma gönderim yapacağım. Buradan göndermek istediğim coin'i seçip ben genelde nakit akışı sağlamak için kullanıyorum. USD gönderip TL'ye çeviriyorum. USD seçip göndermek istediğim miktarı belirleyip transferi onaylıyorum. Hızlıca geri gelelim. Para yatırmak istiyorum diyelim ki deposit'i seçeceğiz. Çekmek veya göndermek istediğimde ise withdraw kısmını seçeceğiz. Şimdi deposit'i seçiyorum. Biraz örnek göstereceğim bilmeyenler için. Burada hangi coin'i yatırmak istediğimi soruyor. USD seçiyorum ve ağ seçimi yapıyorum. BEP20'yi seçtim ben. Bu kısımda cüzdan adresimi kopyalıyorum. Hangi borsadan gönderim yapılacaksa o borsaya yapıştırılacak bu adresimiz. Ağ seçimlerine dikkat edeceğiz. İki borsada da ağları aynı seçmemiz çok önemli. Yoksa paramız kaybolabilir. Şimdi ise çekme kısmından birazcık örnek verelim. Withdraw kısmına tıklıyorum. Hangi coin'i göndereceksem onu seçiyorum. Ben yine USD'yi seçtim. Send Via'yı seçiyorum burada. Bu kısımda adres kaydedeceğiz. Yukarıda küçük yazıyla yazılı olan adrese basıyorum. Hangi coin'i göndereceksek onu seçiyorum. USD'yi seçtim. Adresimi yapıştırdım. BEP20 ağımı da seçtikten sonra network yazan kısma tıklıyorum. Burada hangi ağda gönderim yapılacaksa onu seçiyorum. Burada adres bilgisi soruyor. Yapıştırdığımız adres borsa mı yoksa wallet kısmındaki herhangi bir cüzdan mı diye soruyor. Onu belirliyoruz. En alt kısımda ise bu cüzdana isim ver diyor. Daha sonrasında daha kolay gönderim yapabilmek için isim veriyoruz. Ben örnek bir isim yazdım.
Save deyip kaydedeceğiz sonra. Diyelim ki kaydetmeden gönderim yapmak istiyorum. O zaman bu sayfadan istediğim cüzdanı yapıştırıp ağımı belirleyip göndermek istediğim miktarda belirledikten sonra withdraw diyeceğim. Bu videoda göstermek istediklerim bu kadar. Bir sonraki videoda spot işlemleri göstereceğim sizlere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.